Merhaba arkadaşlar. Hepimiz ilham ararız, değil mi? Bu efsanevi Türk İslam bilim insanlarından daha iyi bir başlangıç noktası olabilir mi? Tıbbın babası olarak bilinen İbn Sina, yüzyıllar boyunca temel bir metin olan El Kanun Fit Tıp adlı eseri yazmıştır. İkinci öğretmen Farabi, Aristoteles'in eserlerini genişleterek Faziletli Şehir'i kaleme almıştır. Robotik alanında öncü olan El Cezeri, Kitabül Hiyel adlı kitabını yazmıştır. Biruni, dünyanın çevresini dikkat çekici bir doğrulukla hesaplamış ve yer çekimini araştırmıştır. Harezmi, cebirin temelini atmış ve algoritma kavramını ortaya koymuştur. İbn Rüşd ya da Averroes, Aristoteles hakkındaki yorumlarıyla Batı düşüncesini etkilemiştir. El-Kindi, felsefe, matematik ve optik alanlarında öncü olmuştur. Takiyüddin'in İstanbul'daki rasathanesi zamanının en gelişmişleri arasındaydı. İbn Haldun'un mukaddimesi modern sosyolojinin temelini atmıştır. Son olarak El-Battani astronomi ve trigonometride önemli ilerlemeler kaydetmiştir. Bu parlak zekalar dünyamızı şekillendirdi. Şimdi soralım, hangisini tam olarak tanıyorsun?